Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tek teker römorkun tanıtımını yapacağım. Hero xpulse 200'e uyarladık demiri. 3 gündür uğraştım. Şu an stabil bir şekilde römork çekimini tek tekerde yapabiliyorum. Yakından sizlere videoyu detaylı bir şekilde göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Hero Xpulse'un şasisi farklı olduğu için her motorda da farklıdır arkadaşlar. Römork çekisini yaptığımızda hepsinde farklıdır. Çeki kancası tüm motorların şasisi farklı olduğu için ben bu şekilde dizayn ettim. Sök tak şeklinde çıkarılabilir olduğu için benim için de portatif olarak iyi oldu. İlk olarak <clears throat> şasiden sağlam bir şekilde almak için şu şekilde lazerde aparat yaptım ve tornada da somunu diş açtım. Somunla birlikte pim yerleştirdim. Bu pimleri sıktıktan sonra pimle sıkıştırmaktayım. Sağa sola gitmesin, yukarı aşağı oynamasın diye de burada gördüğünüz gibi stop yukarı oynamasın, aşağı oynamasın diye demir kaynattım şu şekilde. Bu demir de oldukça bir kalın bir demir. Lama diye geçiyor sanırım, 30-10. Bunu yamultarak işlemi gerçekleştirdim. Sağ tarafı da aynı şekilde sağ tarafı da uyarladım. Buralardan vidayla tutturuyorum. Şaseye herhangi bir kaynak söz konusu değildir. Şaseye zarar vermemekte. Yukarıdan da yapabilirdik ama yukarıdan daha sağlam olmayacağı için bu şekilde uyarladım. Eğer yapmayı düşünen arkadaşlar varsa bu videodan yararlanabilir. Şu şekilde yukarı aşağı ve sağa sola oynuyor benim römork tek teker olduğu için. Şurada da görülebilir. Sağa sola yukarı aşağı bu bölümde oynuyor arkadaşlar. Sabit bir yerden aldım. Elektrik bölümünde koltuğun altında stopun orada sinyal ve stop lambalarını bağlantısını kurdum.
Eğer elektrik aksamında hangi renk sinyal, hangi renk stopun ya da parkın diye sormak isteyen olursa onu yorum kısmında bilgisini verebilirim. Oldukça basit. Buradan beşli bir tane soket aldım. Bütün elektrikçilerde ya da parçacılarda bulabilirsiniz. İçeriden uzatarak kendi soketi de beşli. Bu şekilde römorka gidiyor. Römorkta gördüğünüz gibi park var. Fren bölümü burada, ışıklandırması, sinyal bölümü. Şu an gördüğünüz gibi parklar yanıyor. Ve kenarda da park ışıkları var. Römork amortisörlü olduğu için istediğim kadar yük atabiliyorum. Esnemesini de ayarlayabiliyoruz. Tek teker olmasının avantajı virajlarda daha rahat girmesi. Virajda kasmadır vesairedir. Şu an kesinlikle yoktur. 3-4 gün boyunca gerçekten bu demirle uğraştım. Tornacısından, lazercisinden hepsini uyarlayarak kendim yaptım bu demiri. Sadece römork hazır bir şekilde almıştım. Scooter'a özel yapılmıştı. Scooter 250'lik bir Forza kullanıyordu. Onun demiri buna uymuyor. Çünkü şaseleri ve motorlar farklı olduğundan dolayı. XPulse için bu şekilde sistem geliştirdim. Eğer yukarıdan almak isteyen arkadaşlar olursa bu sefer ayaklıktan demiri alması lazım. Buradan güçlendirmesi ya da buradan güçlendirmesi lazım. Burası döküm olduğu için ve görüntüyü de çok kötü göstereceği için sök tak şeklinde kullanmak için bu şekilde uyarladık. Römork 175 litre arkadaşlar. Burada açıp kapatmak için kilit mekanizması da var. Bu şekilde içerisine istediğiniz eşyayı koyabilirsiniz. Üstünde de bagaj bölümü var. Buralara üst bagaj port olarak kullanabilmekteyiz. İki tane de benzin için benzinlik kutusu var. Uzun yola gitmek için ya da yanınızda su kullanmak isterseniz su da kullanabilirsiniz bu şekilde. Benim için iyi oldu. Böyle bir şey düşünüyordum zaten. Bu şekilde uyarladım. Soran çok insanlar var etrafta. Çok da beğeniliyor arkadaşlar. Nasıl yaptınız diye soranlar da vardı. Şu anlık bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir tek teker römork oldu. Dışarıdan da kötü görünmüyor.
Eğer aklında yapmak isteyenler varsa yapabilir. Römorku Kocaeli'nde Raneli Trail diye bir adam var. O yapmakta arkadaşlar. Onun ürünü bu. Kocaeli'nde. Tüm motosikletlere uyarlıyor. Bu römork yaklaşık sanırım 25.000 TL. Römork 20.000. Çeki kancasını 6.000'e yapıyor diye biliyorum. Motoru götürmeniz lazım yapmak isterseniz. Çünkü ben çeki kancasını söyledim, yapabilir misiniz diye. 6.000 fiyat verdi ama motoru götürmem gerektiğini söyledi. Ve ben farklı ilde olduğum için götürme şansım yoktu. O yüzden kendi kendi çabalarımla uyarladım. Oldukça güzel oldu. Sorularınız varsa yorum kısmından belirtirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.